Günaydın, günaydın. Ahmet Taşpınar ben, Modadil Akademisi'nden merhabalar. Bugünkü haberimiz sağlık bazlı bir endeksle ilgili olacak. Dünyanın en sağlıklı ülke, ülkeleri nelerdir? Bunlarla ilgili bir haberimiz olacak. En sağlıklı ülkeler arasında olmayabiliriz çok yüksek ihtimalle ama en azından en güzel insanlarının, dünyanın en güzel insanlarının bulunduğu bir ülkede yaşıyoruz. Ee, umarız en sağlıklısını da yaşayabiliriz diyelim. Haberle ilgili böylece kısa bir bilgi vermiş olduk esasında. Herhalde okuyacağımız haber de Türkiye. Zaten hani daha çok Avrupa bazlı haberler olduğu için Türkiye ismi geçmeyecek ama en sağlıklı ülkeler arasında da yüksek ihtimal olmayacak haberimizde. Hani o alt metni okumak lazımdır diyoruz ya. Ee, ne yapalım? Haberimize geçelim efendim. Spain is the world's healthiest country according to the twenty nineteen Bloomberg Healthiest Countries Index. iki bin on dokuz Bloomberg dünyanın en sağlıklı ülkeleri endeksine göre İspanya dünyanın en sağlıklı ülkesiymiş arkadaşlar. Peki. E, hiç bekli bekliyor muyduk? Niye İspanya vesaire gibi şeyler olabilir. Tabii burada e, alınan, baz alınan esasında kriterler önemli. Bilemiyoruz. İspanya dünyanın en sağlıklı ülkesi olarak verilmiş. Healthy, sağlıklı yerine robust ifadesi kullanılabilir. According to'ya göre, bakınız, with reference to ya da per ifadesi kullanılabilir. Hani biz per'ü daha çok percent şeklinde yüzdelik dilimleri o e, orantısal olarak bahsederken kullanıyoruz ama per'ü de e göre şeklinde kullanabiliyormuşuz. The nation topped the ranking of one hundred sixty-nine economies, which takes into account variables including life expectancy, access to clean water and sanitation, tobacco use and obesity. Bu ulus yani İspanya yüz altmış dokuz ekonominin, tabi burada ekonomi derken kastedilen ülke olacaktır. yüz altmış dokuz ülkenin sıralamasında en üst seviyede bulunuyor. Which takes into, bakınız burası çok önemli. Which takes into account, take into account hesaba katmak demekti. Şimdi bazı değişkenler, hani biraz önce bahsettik ya hangi kriterler alınıyor diye. İşte o kriterler bize açıklanmış. Bir, life expectancy var. Ortalama yaşam süresi. İki, temiz suya olan erişim. Üç, sanitation yani san-, sağlık önlemleri, sanitasyon, tütün kullanımı ve obezite gibi kriterler baz alınarak burada çeşitli variable değişkenler hesaba katılarak, faktörler hesaba katılarak yüz altmış dokuz ülkede sıralama olarak en üst seviyede İspanya verilmiş.
Peki yapılara da şöyle bir bakalım. Ulus yani İspanya top, top en üst seviyede bulunmak diye zaten e, çok e, Türkçe'de de top yapmak diye ifadesi Türkçe'de kullanılan bir dizilim. Ranking sıralama. Sıralama, sorting ya da gradation ifadesi kullanılabilir. Bunlar da kolay kelimeler. Take into account, take into consideration, hesaba katmak ifadelerini aman ha bilelim. Variable değişken, değişken faktör tabii ki burada. Life expectancy, hayat beklentisi demeyelim, ortalama yaşam süresi diyelim. Yani average life ifadesidir. Access to, to prep ile kullanılıyor, buna dikkat edelim. Bir şeyden faydalanma hakkı diye çevirelim. Burası çok önemli. Bir şeyden faydalanma hakkı. Peki sanitation ifadesinde sağlık önlemleri olduğunu söylemiş bulunuyoruz. Five other European countries made the top ten. Italy second, Iceland third, Switzerland fifth, Sweden sixth and Norway ninth. Ha, diğer beş, o en üstte sınırda sıralamada diğer beş Avrupa ülkesi varmış. O ilk on içerisinde. Bunlar ikinci olarak İtalya, üçüncü olarak İzlanda, beşinci olarak Switzerland'ı sokmuş. Hemen İsviçre'yi sokmuş. Altıncı olarak İsviçre, İsveç affedersiniz ve Norveç var dokuzuncusu. Ha, diğerlerini aradan çekmişiz. Tabi burada Avrupa ülkelerinin haricinde ülkeler var ki onlar listeye e, haber içerisinde girmemiş. Make oluşturmak yerine constitute, form ya da compose ifadeleri kullanılabilir. Compose yerine e, compose fiilinin devamında da of prep'inin geldiğini hemen bir hatırlatalım. Spain is forecast to have the highest life expectancy globally by twenty forty at eighty-five point eight years. Hmm, İspanya'nın tahmin ediliyor. iki bin kırk senesine kadar en yüksek ortalama yaşam süresine sahip olması bekleniyormuş. seksen beş nokta sekiz yaş ortalamasıyla. Bayağı yüksek bir yaş ortalaması var. Şimdi dikkat ederseniz burada forecast öngörmek, tahmin etmek şeklinde verilen dizilim e, yerine predict, foresee ve project tahmin etmek ifadeleri kullanılabilir. Bunun haricinde dikkat ederseniz have fiili to verb sıfır şeklinde, to have şeklinde kullanılmış. Niye? Çünkü kendinin öncesinde is forecast passive dizilimi var. Pasif dizilimden sonrasında gelen fiiller to alarak şekilleniyordu. İstisnalarımız var tabii, onu burada hiç hatırlatmıyoruz. Life expectancy'yi daha öncesinde gördük. Average life diye e, kullanılabiliyor ve globally dünyaca, all over the world, all around the world ifadeleri burada kullanılabilir.
Efendim, bugünkü haberimiz İspanya'nın en sağlıklı ülke olmasıyla ilgiliydi. Ee, umarız ki biz de o listede en üst sıralara çıkarız diyelim millet olarak. Bunun haricinde bir temennimiz tabii ki huzur var, mutluluk var. Bununla ilgili de bir endeks olduğu zaman haberlerimizde onu da size yansıtırız. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Esen kalın ve bu, bu videoyu beğenmeyi, YouTube kanalımızda takip etmeyi unutmayın.